Geçmişte partimizin en üst kademelerine gelip bugün benlik davası peşinde koşanlar, egolarının peşine gidenler, yolunu şaşıranlar çıkabilir. Böylesine büyük bir yapıdan böylesine zayıf halkalar illaki çıkacaktır. Ama siz hiç endişe etmeyin. Gömleğinin ütüsü bozulacak diye kavgaya girişmeyenlerin, en kritik zamanlarda dahi konforlu alanlarını terk etmeyenlerin, Tayyip Erdoğan canını ortaya koyarken köşede bekleyenlerin, Tayyip Erdoğan devrilir de bize fırsat doğar mı diye ellerini ovuşturanların ne bugünün ne de yarının Türkiye'sinde söyleyecek sözleri olmasına imkan yok. İşte bu yüzden biz farklıyız. AKParti kapalı kapılar ardında bir masanın etrafında kurulmuş bir parti değildir. AKParti 2001 yılının Ağustos ayında milletimizin bizzat kendisi tarafından kurulmuştur. Biz bu yola çıkarken milletimizin umutlarını, hasretlerini, dertlerini kendimize azık edindik. O yüzden karşılaştığımız her bir badireden milletimizin desteğiyle daha da güçlenerek çıktık. Hamdolsun 18 yılın sonunda AK Parti'yi mazlumların ve mağdurların gölgesinde ferahladığı koca bir çınar haline getirdik. Şimdi bizim bu koca çınarın gölgesini daha da büyütmemiz, daha da genişletmemiz gerekiyor. Bu teşkilat bugüne ailesinden, çoluğundan, çocuğundan, işinden fedakarlık edenlerin omuzlarında geldi. Bundan sonra da aynı heyecanla, aynı fedakarlık ve seferberlik ruhuyla partimizi inşallah yarınlara taşıyacak. Bunun sorumluluğu hepimizin omuzlarındadır. Bakanın da, il başkanının da, gençlik kollarımızın da, mahalle başkanımızın da yegane derdi bu olmalıdır.